Ne istiyorsun oğlum? Meyve suyu mu alalım? Tamam. Hadi bir tane meyve suyu alalım. Başka ne alalım? Sen seç. Senin istediğin olsun bugün. Ne alalım başka? Elma da mı alalım? Tamam, gel elma da alalım. Al bakalım, elmayı da aldık. Koyalım sepete. Başka ne istiyorsun? Ne? Su da alalım. Suyu da aldık. Başka ne alalım? Sür bakalım, sürebiliyor musun? Başka ne alalım? Cips mi alalım? Tamam, bir tane de cips alalım böyle. Tavuk da mı alalım? Gel, hangi tavuğu alalım? Gel. Hadi al bak. Hadi al bakalım alttaki tavuğu. Al bakalım o tavuğu. Al tavuğu. Koy bakalım sepete. Koy sepete. Tamam, tavuğu da aldık. Başka ne istiyorsun? Ne alalım şimdi? Patates mi? Ne aldın? Tamam, bunu da alalım. Başka ne alacaksın? Bunu da atalım sepete. Ne yapacaksın annem onu ya? Fakir pastası mı çekti canın? Ne o? Anneciğim bu güzel değil ya. Güzel değil. Bence bunu al. Bu daha güzel. Bu daha güzel. Bunu istemez misin? Hangisini aldın? Bir tanesini. Hepsini aldın. Yok, hepsi olmaz. Hayır. Hepsi olmaz. Hepsini birden aldın. Sadece bir tanesi. Sadece bir tanesi. Hangisini istiyorsun? Anneciğim hayır. Sadece bir tanesini alacaksın. Hangisini alacaksın karar ver. Hayır, o olmaz. Anneciğim. Gittin sepetin en dibine koydun anne görmesin diye mi? <laughs> Ama anne gördü. Bunu bırakıyoruz, başka bir şey alıyoruz. Sürpriz yumurta almayalım, başka bir şey alalım. Ne alalım? Ne o? Eti puf mu alacaksın? Tamam. Eti puf alalım mı? Heh, neyse. Tamam, bir tane de ondan al. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Başka ne alalım? Hadi. En diplere saklıyor ki <laughs> annesi görmesin diye. Seni yaramaz seni. Ne alalım başka? Ne o? Tam. Anneciğim o çok büyük paketi yemiyorsunuz ki. Bundan alalım, dur. Hadi bunu da koyalım sepete. Efendim anneciğim. Yumurta. <laughs> Yumurta değil Görkem, sana alıyoruz bugün, eve değil sana alıyoruz. Ah. Yine yakalandık çikolatalara. Yine yakalandık Ozmo çikolatalara. Hepsini alamazsın. Sadece bir tanesini alabilirsin. Bunları mı istiyorsun? Tamam hadi alıyorum. Görkem nereye kayboldun? Nereye kayboldun? Gel, ne alacaklar bitti mi? Nereye gittin ya? Yine mi çikolata aldın? Her yerden çikolata getiriyorsun Görkem ya. Ha, bunu da alalım. Ha, bitti galiba anneciğim. Gel bak, bitmiş. Ne aldın? Pringles mı aldın? Tamam hadi bunu da atalım. Hadi gel. Hadi bitti. Anneciğim bizim köpeğimiz, kedimiz mi var anneciğim? Koy onu. Bizim kedimiz yok ki. Bunu koy yerine anneciğim. Bizim kedimiz yok.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bizim kedimiz köpeğimiz mi var? Bir sürü yiyecek aldın ya. Bir sürü. Ben buldum. Bir sürü çikolata aldın zaten Görkem. Onu da attı bak, tam çıkacağız. Seni yaramaz.